Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün biraz heyecanlıyız. Çünkü YouTube kanalımızın ilk videosunu yapıyoruz. Bu videoda Helal Borsa ve Katılım Endeksi YouTube kanalımızın tanıtımının yanında aynı zamanda üç aylık bir topluluğumuz olan Helal Borsa topluluğumuzu da yakından tanımaya çalışacağız. Buyurun başlayalım. Biz kimiz? Bizler Borsa İstanbul'da işlem gören hisseler içinden İslami finans ilkelerine uyan hisselerin teknik analiz ve takibini yapan sizlerden birileriyiz. Peki amacımız ne? Amacımız borsada İslami finansa bağlı kalarak helal kazancın da mümkün olduğunu göstermek. Aynı zamanda bu minvalde bilgilendirici paylaşımlar yaparak helal borsa konusunda farkındalık oluşturmak ve dini hassasiyetleri olan insanlarla bir araya gelip kendi tecrübe ve birikimimizi onlarla paylaşarak birlikte hareket etmek istiyoruz. Ve aynı zamanda maalesef dindar insanların değerlerine saygı göstermeyen ve hatta alay eden insanlara muhtaç olunmaması gerektiğini de hatırlatmak için biz buradayız diyoruz. Aynı zamanda dostlar, ilahiyatçı kimliğim sebebiyle de bu şekilde tebliğ görevimi yerine getireceğimi düşünüyorum. Helal kavramını peki neden kullanıyoruz? Çünkü helal kazancının mümkün olduğunu göstermek istiyoruz ve bu kavrama dikkat çekip farkındalık oluşturmak istiyoruz. Ve bu şekilde bize dahil olan birçok dostumuz oldu. Fakat fıkhi olarak en uygun tabirlerin de arındırılmış ve caiz hisseler olduğunu da söylememiz gerekiyor burada. Niyetimiz halis olduğu için bu hassasiyeti taşıyan insanlarla ülkemizdeki önemli bir boşluğu doldurmak istiyoruz. Çünkü Müslümanlar olarak her yerdeyiz fakat birlikte değiliz. İşte biz burada birlikte olmaya çalışıyoruz. Peki dostlar, YouTube kanalımızda neler yapacağız? Maddeler halinde sıraladım. Öncelikle haftalık genel piyasa değerlendirmeleri yapacağız. Tabii ki hafta sonları ve katılım şartlarını sağlayan güncel caiz hisselerin analizlerini yapacağız. Aynı zamanda altın ve gümüşle, gümüşü de analiz yapacağız. Ve dahi teknik analiz eğitimi vermeye çalışacağım ben burada. Bir diğer önemli nokta da İslami finans alanında uzman hocalarımızla canlı yayınlar yapmayı düşünüyoruz. Bu canlı yayınların amacı tüm dostlarımızın İslami finansal, İslami finans konusunda, alanında kendini geliştirmesi.
Ve arkadaşlar, dostlar, iki tane de güzel projemiz var. Bunlardan biri İslami finans ilkelerine göre hisse bilanço analizi nasıl yapılır? Misal, mali bilançoya baktığımız zaman hangi kalemlerdeki oranları dikkate almalıyız ve bu şekilde nasıl hareket etmeliyiz? Bir hisseyi caiz yapan veya yapmayan kalemler hangileri? Bunları öğrenmeye çalışacağız. İleride bununla ilgili çalışmalarımız olacak. Bizi takip etmeye devam edin. Aynı zamanda dostlar yine İslami finans kriterlerine göre kripto para temel ve teknik analizi de yapacağız. Bunun için çalışmalarımız devam ediyor. Hangi mecralardayız? Tabii ki bir sitemiz var. Şu anda blog site olarak geçiyor. Fakat çok yakında helal borsa nokta com olarak yerimizi alacağız. Sitede dostlar tamamen uzman hocalarımızın makaleleri, sunumları, tebliğleri kaynak alınarak ve onların özeti çıkarılarak paylaşımlar yapılıyor. Mutlaka takip edin, okuyun, okutun diye tavsiye ediyorum. Yatırım tavsiyesidir. Devam edelim. Bir de Telegram'da grubumuz var. Kesinlikle dini hassasiyetlerine göre işlem yapmak isteyen samimi dostlarımızın bulunduğu herkese açık Telegram grubumuz. Helal hisseler diye aratarak bulabilirsiniz. Herkes mesaj atabiliyor burada. Tamamen serbest bir grubumuz. Grubumuzun içeriğine gelecek olursak da gördüğünüz gibi gruba gelen tüm dostlarımız şöyle bir hoş geldin metniyle karşılaşıyor ve aşağıda birçok faydalı bağlantıyı görüyorsunuz. Örneğin İslam'da hisse senetleri hakkında hükümler tıkladığı zaman sitemizde ilgili yere yönlendiriyor. Yine katılım hisseleri tam liste tıkladığı zaman o dönemki caiz hisseleri hepsine ulaşabiliyor. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi on beşi on beş geçe yine botumuz tarafından her gün bir defa otomatik olarak atılan bir bilgilendirme metnimiz var. Bir de aşağıda dostlarımızın sıkça sorduğu sorulara cevap olsun diye paylaştığımız bir bağlantı paylaşımı bulunuyor dostlar. Bunu grubumuza ne kadar önem ve özen gösterdiğimizi ve emek verdiğimizi göstermek için gösterdim. Devam edelim. Bir de dostlar topluluğumuzun duyurularını paylaştığımız bir kanalımız var. Sadece yedi dostumuz burada yazabiliyor. Temel ve teknik olarak yetkin bu dostlarımızla birlikte ruhsatla cevaz verilen caiz hisselere dair tamamen ve gerçekten ama eğitim amaçlı analiz desteği veriyoruz. Bu kanalımıza da ulaşmak için herkese açık kanalımız et helal borsa olarak aratarak ulaşabilirsiniz. Bir de benim şahsi Twitter hesabım var. Burada da paylaşımlar yapıyorum. Güncel hisse analizleri ve katılım endeksine dair bilgilendirici paylaşımlar yaparak farkındalık oluşturmaya çalışıyorum acizane. Takip ederseniz sevinirim.
Evet dostlar, topluluğumuz ve YouTube kanalımız bu şekilde. Siz de bu topluluğun bir parçası olmak istiyorsanız ve bu topluluğumuza katkı vermek istiyorsanız Twitter D M'den bana yazabilirsiniz. Eğer Borsa İstanbul'da veya herhangi bir para piyasasında işlem yapıyorsanız siz de doğal topluluğumuza davetlisiniz. Topluluğumuzun tüm mecralarında olduğu gibi YouTube kanalımızda da yapılan ve yapılacak olan tüm analizler eğitim amaçlı olup yatırım tavsiyesi değildir. Fakat bu davetimiz yatırım tavsiyesidir. Neden? Çünkü grubumuza geldiğinizde İslami finansal okuryazarlığınızı geliştirmeye dönük çok güzel destek alacağınızı düşünüyorum. Evet dostlar, siz destek verdikçe biz hep burada olacağız. Kanalımız hayırlı uğurlu olsun. Abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar, hürmetler.